Yürü bir ehli deve yürü. Yürü de endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi, Mecnun gibi top muyum? Bir am için öleyim. Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim. Bana yar olmayan karının izzeti itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Düşmüşüm bir orospunun belasına, koymadım diye ta amanın ortasına. Kader böyle yazmış hatırasına. Ben böyle hatıranın hikayesini sikeyim. Kerem deler dağları, Aslı uğruna, Aslı gide de ona buna vurdura. Bir karı için hiç değer mi bütün bunlara? Her taraf, her taraf amcık dolu malayı vurana. Fuzuli, Fuzuli am peşine düşmüş gurbete. Am serindir, am derundur, şifa verir millete. Ye kebabı, iç şarabı, vur karpuz göte. Bu gidiş ile, bu gidiş ile sikime gidersin cennete.